Değerli meslektaşlarım, şimdi sizlere multipass ozonlama tekniği hakkında biraz bilgi vereceğim. Diğer klasik ozonlama yöntemlerinden, ozon terapi yöntemlerinden ne farkı var? Bunu az olarak, kısmen özet olarak anlatacağım. Çünkü slaytlardan zaten çoğunu göreceksiniz. Sonra da cihaz hakkında bilgi vereceğim. Ve nasıl ozonlama yaptığımızı bir vaka üzerinden, bir hasta üzerinden yapacağız. Multipass ozonlamanın temel amacı şudur. Ardışık, seri, pratik ve istediğimiz konsantrasyonda ozonlamayı yapabilmek. Hastayı aynı şişenin içerisinde defalarca ozonlamak. Özellikle COVID-19'un hakim olduğu günümüzde, pandemisinin çok yaygın olduğu günümüzde amacımız şu: hem viral etkeni hem de viral etkenin oluşturduğu patogenezi hızlı bir şekilde çözmek. Bunun için tek atışlık yapabilen ozon terapi yöntemleri genelde yetersizdir. Çünkü oksidan etkiyi çok yüksek şiddette ozonlamayla ancak sağlayabiliriz. Bunun için multipass'ı, yani tek seansta birkaç kez, 3 defa, 5 defa, 10 defaya kadar çıkabilen bir ozonlama. Burada amacımız şudur: aynı şiddette defalarca atış yapmak, bunun sürekliliğini sağlamak, oluşturacağı oksidan etkinin sürekliliğini sağlamak, bunu pratik bir şekilde yapmak ve antikoagülan maddeyi mümkün olduğu kadar az kullanmak. Bunun için özel bir cihaz gerekebilir. Eğer özel bir cihazınız yoksa ve özel bir şişe kullanmıyorsanız serum fizyolojik ozonlama yapılması gerekiyor. Serum fizyolojik ozonlama ayrı bir konumuz. Ama bugün size hem cihazı hem de şişeyi nasıl yapılacağını birazdan göstereceğiz. Benim anlatacağım kabaca bunlar. Birazdan da çok detaylı bir anlatım yapacağız.
Herkese merhaba. Sizlere adı çok geçen, çok konuştuğumuz bir cihazdan bahsedeceğim. Almanların tankı Herrmann HyperMed Ozone Comfort. Evet, piyasada çok fazla ozon cihazı var. Bu cihaz biraz külfetli. Bu cihaz niye bu kadar külfetli? Bu cihaz ne yapıyor diye çok soru geliyor. Onları anlatmak istedim. Şimdi cihazın en büyük özelliği ardışık son zamanları çok popüler bir uygulaması. Ardışık ozon uygulamayı yapabilmesi. Bunun için çok özel bir yazılımı var.
Cihaz özel setler kullanıyor. Size gösterebilirim. Bu özel setleri kullanıyor. Bu setlerin bir tarafında bakteri filtresi var. Beraberinde geliyor. Bunu cihaza bağladıktan sonra shaker'a takılıyor ve hastanın damarına giriş yapılıyor. Sonrasında cihaz otomatik olarak vakum yapıyor. Kanı yukarıya alıyor. Kanı aldıktan sonra biz hastanın güvenliğini hava kabarcığı sensörüyle sağlıyoruz. Cihaza ozon vermesini söylediğimiz zaman cihaz önce ozon gönderiyor. Sonrasında saf oksijenle hiperbarik bir basınç yaratıyor. Bu basınç ne işe yarıyor? Hem shaker'la beraber ozonun kan hücrelerine, yani oluşan hidrojen peroksitlerin çok daha iyi asılmasını sağlıyor. Hem de biz izin verdiğimiz sürece infüzyonun daha hızlı gerçekleşmesini sağlıyor. Böyle bir sistem varsa 10 tekrarlı bir multipass'i 50 dakikayla 1 saate kadar gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama böyle bir sistem yoksa elinizde bu uygulama en az 2 saat kadar.
Şimdi size multipass ozonlamayı anlatacağız. Danışanımıza 50, 60 ve 70 gamadan 3 kez ardışık ozon yapacağız. Öncelikli olarak setimizi açıyoruz. Şöyle shaker kısmına yerleştiriyoruz. Şu anda setimizde hiçbir koagülan yok. Biz kendimiz ekleyeceğiz koagülanı. Cihazın infüzyon yazan kısmına filtreli kısmı takacağız. Şeyi açık. Buradan vakum verecek çünkü. Şimdi dozumuzu ayarlıyoruz. İnfüzyonu basıp buradan dozumuzu seçiyoruz. İlk olarak 50 gama. Okeyledikten sonra bir kalibrasyon yapıyor cihaz. Sonrasında bizim hazırladığımız sodyum sitratı.
Evet, şu an çıkan ses otomatik vakum sesiydi. Cihaz içeride vakumun azaldığını anlayınca otomatik olarak vakum yapıyor. Kanı yukarı alma hızı ya da kanı aşağıya itme hızı tamamen bizim kontrolümüzde. Eğer klempi sonuna kadar açarsak hızlı, klempi kısarsak bu işlemleri yavaş bir şekilde yapacak.
Bu setlerle alakalı ufak bir anekdot. Damlalığı olmadığı için biraz üzüyor kullanıcıları, ancak cihaz üzerinde bir barmetre var. Şuradaki barmetre vakum esnasında eksi, kan verme esnasında, infüzyon esnasında artıyı gösteriyor. Bakın bu barmetrede aşağı doğru düşme olduğu zaman içerideki vakumun azaldığını, doğal olarak kan aldığını rahatlıkla görebiliyoruz. 0,4'ün altına düştüğü zaman cihaz otomatik olarak tekrar vakum üretecek şimdi. Gördünüz. Az önce hemşire hanım kanın seviyesini görmek için shaker'ı durdurdu. Çünkü sallanırken ne kadar kan aldığımızı göremiyoruz. Uygulamada 200 cc mi alacağız?
150.
150 cc alacağız. Evet, şimdi hastanın güvenliği için kan seti öncelikli olarak hava kabarcığı sensöründen geçirilecek. Sonrasında aktif et tuşuna basılacak ve ekranda ozon tuşu belirdi. Ozon tuşuna bastık. Şu an bu çıkan ses ozon oluşturma sesi. Şu an onu itiyor ve içeride gördüğünüz üzere bir pozitif basınç oluşuyor. Bu birinci infüzyon. Burada bir tekrar et tuşu var. Burada da bitirme tuşu var. Bu arada yukarıda barometrenin bakın yukarı çıkıp aşağı indiğini görüyorsunuz. Şu anlama geliyor. Yukarıda sette Pozitif basınç azaldıkça sistem kendi kendine saf oksijeni kullanarak bu basıncı yaratıyor ve kanı aşağıya itiyor. İnfüzyon bitmek üzereyken cihaz üzerinden tekrar et tuşuna bastığımızda cihaz pozitif basıncı kesecek, otomatik olarak vakum yapmaya başlayacak. Sete tekrar kan alacağız. Tekrar ozona vereceğiz. Tekrar infüzyona başlatacağız. Ve ikinci infüzyona geçtiğimizde cihaz bizim için burada gösterecek. İkinci infüzyon, üçüncü infüzyon, 4, 5 vesaire.